Merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimin hesabına girdim. Böyle buralarda. İlk başta böyle birazcık heyecanlandım. Çünkü takipçimin hesabı çok güzel arkadaşlar. Şimdi öncelikle evine geldik. Evini düzelteceğiz. Yani ben seçeceğim evini. Burada evlere bakıyorum. Ve bu evi seçtim arkadaşlar. Sonra çıktım. Böyle. Sonra burada ödüllerini alıyorum. Ödül gelmiş. Yine gelmişti. Sonrasında ise burasında ödüllerini almış mı diye bakacaktım ki sunucu bağlantısı yok diye bir şey söyledi. Neyse ben burada şu an ona hayvanlarına bakacağım. Merak ettim. Hayvanları bence çok güzel. Ben çok beğendim. Bayağı peti var. Ben bayıldım yani petlerine. Hele o en sondaki mumya kedisi çok güzel arkadaşlar. Ben ona hediye verecektim ama iki tane telefonum olmadığı için veremedim. Neyse burada petlerine tekrar bakıyoruz. Gözükmemiştir diye. Sonra onun yüzlerine bakıyorum burada. Yani yüzleri bayağı güzel. Şu iki tane yeşil yüzü nasıl almış bilmiyorum. O krom yüzleri acayip güzel. Keşke bende de olsa. Ama ben oraya para yatıramıyorum maalesef. Neyse. Burada o yüzü yaptım arkadaşlar. Sonra burada bakınıyorum işte. Çok beğendim ben onun eşyalarını. Yani çok güzel. Buradan bu saçı burada yine taktım. Yanlışlıkla çıkardım çünkü. Şimdi saçındaki bandana gibi şeyi çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çıkardım. Şimdi burada Kuromi üstünü giydireceğim. Yok. Ben bu üste bayılıyorum arkadaşlar. Kuromi paketini alamadığım için başkalarının hesabında yapmayı çok seviyorum. Burada bunu yaptım. Bu çok güzel. Erkek ama kızlara da gelir yani. Çok mantıklı bir şey çünkü o kadar güzel ki. Neyse burada uzatmadan Kuromi ayakkabısını yapıyorum ben burada arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi.
Böyle işte. Şimdi saçını değiştireceğim arkadaşlar. Burada gözlüklere bakacağım. Bakıyorum işte. Eşyaları bence çok güzel. Ben çok beğendim. Buradan Kuromi çantasını yaptım. Şimdi saçını değiştireceğim arkadaşlar. Çünkü bütün hepsi takım olunca ben birazcık sevmiyorum. Buradan saçın rengini seçiyorum. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Çok yakıştığını düşünüyorum. Neyse. Buradan bunu mu, Kuromi şapkasını mı seçeceğim? Çok kararsız kaldım ve bunu seçtim. Ve karakterinin son hali. Arkadaşlar burada benim karşıma bir tane arkadaş geldi. Ben ona ben takipçisiyim falan dedim ama anlamadı ve arkadaşlıktan çıkardı. Bu arada çok özür dilerim senin arkadaşlığını çıkardığın için ama o kadar anlattım anlamadı. Çok özür dilerim. Sen onu tanıyorsan onu yine arkadaşlığa eklersin. Burada bana küstün mü bana diyor. Ben de takipçisiyim dedim. Sonra bana kimin dedi. Ben de onu diyemedim işte. Sonra burada işte ona bir şeyler anlatıyorum. Anlamıyor da beni. Burada geziniyorum. Bana hala küstün mü falan diyor. Burada ağlıyor, üzülüyor. Ne diyor falan anlamadım diyor. Anlamadım falan diyor. İşte böyle. Gergedan'a da yazdım takipçisiyim diye. Ama anlamıyor işte. İşte buralarda yazıyorum yazıyorum. Sürekli yazıyorum. Anlamıyor çünkü. Bekleyin. Hala yazıyorum ama anlamıyor arkadaşlar. Küstün mü bana falan diyor. Sonra anlamadım diyor.
İçeride unutmuş belki.
Kimin takipçisisin falan diyor.
Kapının yüzüne mi? Aa, o açmıştır o şeyle. Plastikle.
Burada onun elmaslarını alıyor. Almadığı için.
Ay ana.
Sonra peti şey yapıyorum.
Ya Fadime vallahi ben ilk defa böyle bir şey gördüm.
Bu arada arkadaşlar arkadan ses geldiği için kusura bakmayın. Burada filan arkasını çıkarıyor.
Bak kapıda ben anahtarı evde unuttum ama böyle kırma işini ilk defa gördüm.
Kimin falan diyor. Arkadaşlar ben bir şey diyemiyorum. Çünkü
Şimdi zaten anahtar olsa bile senin şimdi o çekmeyecek zaten olmuyor.
ben yani yazarken tam böyle buralarda videoya başlarken sürekli bana şey yaptığı için ben videoda yarım kaldım.
İlk oradan çıkma önemli.
Orada üzücü işaret atıyor.
Sen miydi bacağı böyle kısacık?
Sonra ben böyle evlerde geziniyorum.
Üşürsün anneciğim.
Sonra robota ışınlandım arkadaşlar.
Vallahi üşürsün.
Burada şeylerine baktım ama ben bu karakteri yaptığım için oradan bir şey yapmayacaktım.
Bu arada çok güzel. Sonra burada arkadaşlarımız bitti falan diyor.
Gelsin gelecek ya.
Yani videonun yarısı Ecem'le oldu. İnşallah bu videoyu görür ve anlar. Ben burada bir arkadaşımın hesabındayım yani, anlamadı 2 saat. Sonra beni arkadaşlıktan falan çıkardı. Ben ona yine istek attım. Kabul etmedi, reddetti.
Allah'ım gene çocuğuma bir şey olmasın.
Sonra ben buradan yine ben başka birisiyim yazıyorum. Ben başka birisiyim yazıyorum ama
Ay maşallah, Allah'ım nazardan saklasın.
ben başka biri yazdım işte.
Kötü gözlerden, kem gözlerden.
Sonra çıkardım. Ecem burada göremedim. Sonra burada bakıyorum ve yok. Sonra çıkınca burada karşıma geldi.
Ay vallahi şey bak, onu da mı bantladın?
Ben başka biri dedim.
Sen kapladın. Ay benim dilim dolanıyor.
Cevabına bakalım.
Kaplamışsın ha.
Ne yapayım dedi arkadaşlar. Ya ben burada 2 saat burada sana yazıyorum. Videonun yarısını alıyorum. Sen bana ne yapayım diyorsun. Neyse. Burada gidiyoruz arkadaşlar artık. Onu umursamıyorum. Bu arada özür